Bunların silahları da var. Oraya gitmeye ben korkuyorum.
212 tane daireyi 785 kişiye sattılar efendim.
Hayır yok, hiçbir şekilde daireme giremiyorum. Dairem orada boş.
Bir çete Esenyurt'taki bu sitenin yönetimine iddiaya göre silah zoruyla el koydu, ortaya ev sahibi olma hayaliyle dolandırılan yüzlerce mağdur çıktı. Sitede toplam 212 daire var. Aynı siteden sözde ev satın alan kişi sayısı ise tam 785.
Siz kaç daire aldınız?
6 daire.
Kaç para verdiniz?
180 bin dolar. Şimdi sadece bir daire var ama 5 daire yok.
20 bin dolar para, 500 TL de para benimde vardı. Bu çetenin adamları tarafından darp edildim, gasp edildim.
Hepsinin ev hayali vardı. Paralarını verdiler ama verdikleri paranın karşısında bırakın daire almayı, küçücük hisseler aldılar. Oysa ki kendileri hisse değil de daire aldıklarını sanıyorlardı ve maalesef büyük bir tezgahın, dolandırıcılığın içine düştüler. Ve mağdurlar şu anda İstanbul Emniyetine organize şubeye geldiler ve suç duyurusunda bulunacaklar.
Polise aynı mağduriyet üzerinden şikayet yağınca emniyet harekete geçti. Çete üyesi olduğu söylenen 29 kişi gözaltına alındı.
Burası kat farkı kurulmadığı için arsa payından 1 metrekareyi 100'e bölerek 0.01 gibi böyle değişik oyunlarla insanlara sanki daire satıyormuş gibi sadece arsa payı vermek suretiyle insanları kandırdı.
Ben o zamanın parasıyla 155 bin lira para verdim. Benim kilidimi kırdılar, içeriden avizemi, eşyalarımı çaldılar.
Aynı daireyi iki kişiye, üç kişiye sattılar. Sonunda dairede teslim etmediler. Şimdi bana söylüyorlar ki ya ekstra para ver, başka bir daireye geç ya da daireni teslim etmiyorsa.
Ev almak isterken hem hayallerinden hem de paralarından olan yüzlerce mağdur var. Şimdi tek umutları yargıdan çıkacak kararda.